Biz Dumlupınar Üniversitesi olarak burada Domaniç Meslek Yüksekokulumuz var ve bir Hayat Üniversitesi projesi başlattık. Bununla şehrimizdeki en uzak noktalara da ulaşalım. Üniversitemizde ürettiğimiz bilgiyi, birikimi, sanatı, kültürü, medeniyeti tanıtalım arzu ediyoruz. O vesileyle sizlerle beraberiz. Bir Hayat Üniversitesi sohbeti yapmak istiyoruz sizinle. Biz üniversitedeki birikimimizi sizinle paylaşalım. Siz de hayat tecrübenizi bizimle paylaşın diye böyle bir proje başlattık.
Hocam ben Ahmet Çankırlı, Domaniç'te esnafım. Bu arada ilçemize geldiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum. Biz üniversitemizden genellikle böyle toplantıların sık sık olmasından yanayız.
Buranın halkındanım ve emekli olaraktan çiftçilikle, enişberlikle uğraşıyorum.